Ve M H P de seçim kozlarını açıkladı. Devlet Bahçeli ekonomi ve terörle mücadele vurgulu bir beyanname açıkladı. yedi Haziran vaatlerine gençleri hedef alan yeni vaatler de ekleyen Bahçeli çok ağır sözlerle Cumhurbaşkanı ve Başbakanı hedef aldı. Koalisyon denklemlerinde neden olmadıklarını açıklamakla kalmadı, çarpıcı bir çıkış da yaptı.
bir Kasım'ın aşağı yukarı yedi Haziran'ın tekrarı olması halinde Milliyetçi Hareket Partisi, P K K uzantısı H D P'nin dışındaki her partiyle dört ilkesi saklı kalmak kaydıyla iktidar kurmaya ve iktidar olmaya vardır.
En büyük vaadi H D P'siz koalisyona varız açıklamasıydı. Tabi dört ilke kararının kabulü halinde.
Kalan kısa sürede bizden koalisyon kurmamızı beklemek saflık değilse ahmaklık ve zeka noksanlığıdır. Davutoğlu bize koalisyon teklifiyle gelmedi. kırk beş günlük sürenin dolması için geçerken bize de uğradı.
Hükümet kurulamamasının sorumlusu olarak da AK Parti'yi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a gösterdi Bahçeli.
Dolmabahçe'de P K K'nın on maddesine evet diyenler Ankara'da M H P'nin dört milli ilkesine yüzünü çevirmiş.
Ve M H P de seçim kartlarını açtı. Çözüm süreci bitecek, on yedi yirmi beş Aralık dosyaları açılacak, asgari ücret bin dört yüz lira, emekliye yıllık iki bin sekiz yüz lira ikramiye, mazot bir lira yetmiş beş kuruş, muhtaç ailelere hilal kart. Bunlar bilindik olanlardı. Gençleri hedef alan yeni vaatler de açıkladı Bahçeli.
yüz yirmi bin öğretmen atayacağız. Emniyet teşkilatında terörle mücadele timi, kent timi ve gece güvenlik görevlisi olarak çalışmak üzere altmış bin personel alacağız.
Beyanname toplantısında AK Parti'ye soygun ittifakı, Davutoğlu'na Bozgun Ahmet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a nankör dedi.
Erdoğan demokrasiyle gelip demokratik değer ve kültürlere ilk taşı atan, ilk hançeri batıran nankörlerden birisidir, belki de ilkidir. Davutoğlu ise aciz bir şahsiyettir. Şimdi bu ikili kalkmış millilikten bahsediyorlar. Tıpkı iblisin sevaptan bahsetmesi gibi.
Bahçeli kürsüde bir buçuk saat kaldı. Ekonomi ve terörle mücadele vurgulu bir beyanname açıkladı. Hedefimiz tek başına iktidar dedi ama akıllarda koalisyon kapısını ardına kadar açan cümleleri kaldı.
M H P ülkenin geleceğidir. Ülke sizin, karar sizindir.